Ankara'dan Zübeyde Sarı ile Gündem programıyla tekrar karşınızdayız. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'daki bölgelerin bağımsızlığını tanıdığını açıkladı. Bu kararın ardından tahmin edeceğiniz gibi batıdaki liderler arasında olağanüstü bir görüşme trafiği yaşandı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı ise Putin'in kararını tanımadığını söyledi. Hemen Rusya'ya gideceğiz. Rusya uzmanı Doktor Kerim Has ile son durumu, şu anda Rusya ve Ukrayna arasında neler olup bittiğini konuşacağız. Kerim Bey merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Gündem sıcak. Siz tam merkezdesiniz. İyi ki oradasınız. Siz olmasanız biz ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Son durum ne? Rusya ile Ukrayna arasında neler oluyor diye başlayalım.
Şimdi dün akşam itibariyle Rusya 8 senedir Ukrayna'nın ayrılıkçı bölgeleri tek taraflı olarak bağımsızlıklarını ilan etmişler. Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyeti. Fiili olarak zaten kontrol ettiği bölgeyi Rusya kendi açısından hukuki olarak da tanıdı. Onların bağımsızlıklarını tanıdı. Tanımakla kalmadı. Askeri anlaşmalar hemen ardı ardına imzalandı dakikalar içerisinde. Ve Rus ordusu artık o Donetsk Halk Cumhuriyeti denilen ve Luhansk Halk Cumhuriyeti denilen o ayrılıkçı bölgeleri Rus ordusu kontrol edecek, oraya girdi. Girecek veya girmiştir. Girmese bile artık yani girer girme arifesindedir. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla şu an itibariyle Rus ordusu oraya girdikten sonra şu 4-5 gündür devam eden yani ateşkes ihlalleri, çatışmalar hani başlamıştı. Çünkü 17 Şubat sabahından itibaren başlamıştı biraz. Bunu AGİT gözlemcileri de ifade etti. Yani 600-700 civarı ateşkes ihlali olduğuna dair hem Donbas günde kastediyorum bir gün içerisinde hem Donbas tarafının hem Ukrayna tarafının ateşkes ihlali yaptığını söyledi. Dolayısıyla savaş büyüyebilirdi. Bu kararı olumladığım anlamında söylemiyorum ama Rusya'nın orayı tanıması ve Rus askerinin bölgeye girmesi bence artık orada savaş çıkma ihtimalini çok çok düşürdü. Yani Ukrayna ordusu direkt cephe hattında Rus askeriyle karşı karşıya gelecek.
Yani sahada bir çatışma, bir direniş olmaz.
Yani orada olmaz. Yani orada hani belki bir iki gün daha devam ederse eder biraz hani şey olur ama yapacak bir şey yok. O Ukrayna tarafı neticede Rusya ordusuyla karşı karşıya gelmiş olacak artık ayrılıkçılarla değil. Hani bayraktarlar diyelim velev ki kullanılacak. Orada bayraktarlar artık Rus askerini vuracaksa. Bu da Türkiye açısından da o anlamda faturanın kabarması anlamına gelir. Dolayısıyla ben şahsi kanaatim savaş ihtimali büyümeden söndürüldü. Ama Minsk protokollerini, Minsk anlaşmalarını Rusya 2015'te, en son Minsk anlaşmaları 2015'te imzalanmıştı, Minsk 2 anlaşması. Aslında o Minsk 2 anlaşmasını Putin kendi elleriyle kaleme almıştı. Yani bu anlamda da Minsk anlaşmalarını da yine Putin kendi elleriyle çöpe atmış oldu. O da bir gerçek. Bu saatten hani Doğu'ya yönelik Minsk anlaşmaları falan bu tarzda bir müzakereler çok söz konusu olmaz. Yani dediğim gibi Rusya kendisi Minsk anlaşmalarını tarihe gömmüş oldu. Ben açıkçası hani şahsen belki çatışmalar biraz daha büyüdüğünde, hani şu 4-5 gün içerisinde dediğim gibi çatışmalar arttığı için, ama ben hani biraz büyüdüğü zaman bir iki hafta belki daha sonra belki böyle bir tanıma gerçekleşebileceğini düşünüyordum. Hani o anlamda şey değil, yani o anlamda bir yanıldığımı söyleyebilirim ama onun haricinde Rusya'nın bölgeye bu şekilde askerini sokması her halükarda nasıl diyeyim, hani savaş karşıtıysanız yani o savaşın büyümesine engel olduğu için ehveni şer olarak da değerlendirilebilir. Çünkü Rusya girdikten sonra artık ne yapacak? Ukrayna ordusu Rusya'yı karşısına alamaz. Velev ki Ukrayna ordusu çatışmaları devam ettirdi diyelim. İhlalleri devam ettirdi. Ruslar ne yapacak? Şu an Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyeti Ukrayna'nın Donetsk ve Luhansk bölgesinin %40'ına tekabül ediyor. Dolayısıyla o bölge daha da büyüyecek. Yani Rusya cevap verecek. O zaman füze atacak veya işte bombardıman yapacak. Belki Harkov'a kadar ilerleyecek. Hani Ukrayna'nın kaybı daha büyük olacak. Ukrayna devlet olarak zaten arta kalan ne kaldıysa artık Kırım, Donbas sonrasında arta kalan ne kaldıysa o devlet parçası daha da küçülecektir. Dolayısıyla hani ben Ukrayna tarafının pek tabii böyle bir savaşı devam ettirmek isteyebilir ama bunun küçük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Yani savaş orada bence donduruldu, öyle söyleyeyim. Ama ilerleyen yıllarda tekrar karşımıza çıkar mı? Ukrayna silahlandıkça, NATO ile ilişkileri geliştikçe hani Rusya'ya karşı böyle bir operasyona girişir mi? Yani hani aklınızı peynir ekmekle yemediyseniz yani böyle bir şey yapmazsınız. Çünkü kazanç olamaz orada. Ukrayna ordusunun Rusya ordusu karşısında bir şeyi yok açıkçası, ben ihtimal vermiyorum.
Bir şansı yok diyorsunuz.
Evet, şansı yok.
Siyasetçilerin, yöneticilerin, devlet başkanlarının, bakanların açıklamalarını görüyoruz. Az çok ne düşündüklerini biliyoruz. Şunu merak ediyorum ben, Rusya veya Ukrayna halkı ne diyor? Bu yansıyor mu? Bunu gözlemleyebiliyor musunuz? Halk ne diyor? Sokak ne diyor?
Yani tabii hani Ukrayna açısından medyadan ben takip ediyorum. Neticede Moskova'da yaşadığım için. Yani tabii ki bir toprak parçası daha bir anlamda zaten fiili olarak kopmuştu ama Rusya'nın artık kontrolüne, garantörlüğüne girdi. Bu anlamda belki ilerleyen süreçte hatta Rusya ilhak da edebilir o Donbas bölgesini, şu an tanıdığı o cumhuriyetleri ilhak da edebilir. Neticede 3.8 milyon insan yaşıyor. Bunun 1 milyona yakını Rusya vatandaşı oldu son yıllarda. Hani 3.8'in 1 milyonu büyük bir rakam. Hani zaten onlar Rusya ile birlikte yaşamak istiyorlar o Donbas bölgesi. Yani orada 8 sene içerisinde Rusya'ya yönelik bir protesto da olmadı şimdi açıkçası. Bu dediğim gibi Rusya'nın aldığı kararı olumlama anlamında söylemiyorum. Ancak hani fiiliyatta, gerçekte böyle bir durum da var. Neticede orası Rusya ile ilişkileri geliştirmek istiyordu. Dolayısıyla hani Ukrayna tarafı yani bundan rahatsız, o belli. Ukrayna'da muhtemelen radikal veya aşırı milliyetçilik yükselecektir. Bu da Rusya açısından bir maliyet netice itibariyle. Yani Rusya karşıtlığı daha da fazla artacaktır. Bu da beklenen bir gerçek. Ama hani Ruslar açısından, özellikle Rus siyasi eliti açısından baktığınızda bu zaten süregelen bir süreç idi. Bunu tersine zaten çeviremediler. Dolayısıyla ben bu hesabı hani Rusya tarafının hani yapacak bir şey yok. Zaten Rusya karşıtlığı güçlü ve bu artıyor her geçen gün.
Hı hı.
Dolayısıyla hani inceldiği yerden kopsun yaklaşımına sahip olduklarını düşünüyorum Rusların öyle söyleyeyim. Ama Rus toplumuna baktığımızda da hani orayı bitireyim. Rus toplumuna baktığımızda da çok büyük ihtimal savaş çıkmadığı için Ukrayna kardeş bir ülke. Neticede savaşla girip almadı orayı. Yani direkt tanıdı ve girdi. İşte ordusunu gönderdi. Artık savaş orada dediğim gibi bence küçük bir ihtimal. Dolayısıyla savaşılmadığı için, Ukrayna'da savaşılmadığı için, Donbas'taki insanların Rusya yanlısı olması dolayısıyla aynı şekilde buna Rus toplumu bence karşı çıkmaz, destek verir. Büyük oranda destek vereceği kanaatindeyim. Siyasi elit zaten yekpare olmuş durumda bu anlamda hani Rusya'daki. Yani toplumların hani yapısını düşünürsek yani Ukrayna toplumu, Ukraynalılar, Ukrayna tarafı dediğim gibi Rusya karşıtlığı artacaktır. Ama bu Rusya açısından bakıldığında engellenebilir bir süreç değil. Ruslar açısından bakıldığında da savaşın çıkmaması, büyümemesi, böyle hani batılı ülkelerin dediği gibi işte kuzeyden girecek, doğudan girecek, güneyden girecek. Kırım'da hani 3-4 aydır bir yaygarada o anlamda Batı medyası, istihbaratı diyelim veya yetkilileri bu konuda kopartıyorlardı. İşte Kiev'e girecek, alacak falan Rusya büyük bir işgal başlatacak. Bu da olmadı. Dolayısıyla hani bir açıdan bakıldığında hani Ruslar açısından, Rus toplumu açısından bu kabul edilebilir bir şey. Yani hani yaptırımlara da belki geliriz. Benim şahsi kanaatim hani yaptırımlar da daha sınırlı olacaktır.
Muhakkak Rus ekonomisine zarar verecektir. Ancak hani tolere edilebilir bir düzeyde gibi geliyor. En azından o tarz ilk etapta öyle bir görüntü var. Öyle söyleyeyim.
Bu durum Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Sosyal medyada çok fazla kaygılı yurttaş görüyorum ben, sıcak denize inme sevdası gibi vesaire. Sizce bu durum Türkiye'yi nasıl etkiler?
Yani Türkiye'yi birkaç açıdan tabii. Şimdi hani bir dedim ya, Türkiye askeri stratejik ilişkilerini askeri sanayi alanında geliştiriyor Ukrayna'yla. Bu saatten sonra neticede bence Ukrayna'nın NATO üyeliği de rafa kalktı. Çok uzun yıllar boyunca rafa kalktı. Yani Rusya pozisyonunu değiştirmedikçe, Ukrayna'nın NATO üyeliği konusunda pozisyonunu değiştirmedikçe bence Ukrayna'nın NATO üyeliği söz konusu olamayacaktır. Hani bu şey değil, Putin o dünkü konuşmasında da söyledi. Putin neticede hani ebedi olarak kalacak değil ama Putin'den sonra Rusya'nın başına çok veya Rusya böyle perişan bir hale gelmeyecekse ben o Rusya'nın o kararından vazgeçeceği kanaatinde değilim. Yani Rusya'nın Ukrayna'nın NATO üyeliği konusundaki düşüncelerinden vazgeçeceğini düşünmüyorum. Şimdi dolayısıyla bu anlamda bakıldığında hani Putin o konuşmasında şunun mesajını da verdi. Yani Ukrayna'nın NATO üyeliğinin kesinlikle kabul edilemez olduğunu. Dolayısıyla biz şu an bu Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanıdık. Ama Ukrayna NATO üyeliği yolunda ilerlemeye devam ederse, belli bir aşamaya gelirse bu, işte Özi üssü mesela Sivastopol üssünü tehdit ediyor dedi bu mesela. Orada Amerikalılar, İngilizler orada etkinler, uçaklarını uçuruyorlar, gemi neyse faaliyetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri veya diğer üslerinde olsun. Dolayısıyla Ukrayna'nın NATO üyesi olmadan da Ukrayna'nın NATO ile geliştirdiği ilişkilerin de bence Rusya açısından bir limiti var. Muhtemel ki yani ilerleyen süreçte çeşitli başka krizler başlayabilir, başka çatışmalar başlayabilir ama bunun nedeni Ukrayna'nın NATO ile geliştirdiği ilişkilerin Rusya'nın artık hani sabrını ne şekilde taşırıp taşırmayacağıyla alakalı. Ben hani Ukrayna NATO ile ilişkilerini geliştirecektir. Ancak bunun Rusya açısından belli limitlerinin çok daha net bir şekilde gösterildiğini düşünüyorum bu tanımayla birlikte. Hani bu anlamda Türkiye'nin NATO üyesi olarak Ukrayna ile bu askeri savunma sanayi alanında geliştirdiği ilişkiler Rusya'nın daha fazla radarına girecek. Türk bayraktarları, SİHA'ları veya başka askeri ekipmanı artık cephe hattında Rus askeri var. Dolayısıyla hani düne kadar diyelim ki Donbas'ta Kiev yönetimi SİHA'ları kullandığında ayrılıkçıları vuruyor idiyse, Artık Rus askerlerini vurmak durumunda. Yani Rus askerleri var.
Evet, çok önemli bir nokta.
Dolayısıyla bu Rusya için bu kabul edilebilir bir şey olamayacaktır. Eğer böyle bir şey olduğu takdirde Türkiye'ye bunun faturasını İdlib'de işte 2020 Şubat ayı sonunda olduğu gibi hani orada onlarca Türk askeri, hani TSK askeri hayatını kaybeden bir saldırı olmuştu. O anlamda daha büyük belki bir saldırı söz konusu olabilecek Türkiye'ye misilleme bağlamında ve yani ilişkilerin gerilemesi bağlamında enerjiden siyasete, bölgesel politikalara kadar. Dolayısıyla Türkiye'nin Ukrayna ile geliştirdiği askeri stratejik ilişkilerin, savunma sanayi alanındaki ilişkilerin Rusya'nın daha fazla radarında olacağını, çünkü bu mesele artık Ukrayna'yı Donbas'a yönelik bir operasyon konusunda teşvik etme, hani bunu Kırım meselesinde söylemişti Ruslar. Siz Kırım'ın ilhakı meselesini işte Erdoğan sürekli dile getiriyor. Bunu biz toprak bütünlüğümüze bir kastetme, saldırı olarak görüyoruz. Artık bu mesele Donbas için de Ruslar açısından bakıldığında geçerli. Bu Rusya'nın pozisyonunu yine savunduğum anlamında demiyorum. Sadece Rusların bakış açısı bu şekilde olacaktır. Çünkü Donbas'ta artık Rus askeri var. Donbas'ta artık Rus vatandaşı var. Sınırlarını Ruslar koruyor. Yani ekonomik her türlü finansal neyse şu bu. Dolayısıyla artık orada Türkiye'nin Ukrayna ile gireceği askeri stratejik ilişkilerin sonucu <laughs> Rusya ile ilişkilerini daha fazla, daha derinden etkileyebilecek sonuçlar ortaya çıkarabilir. Bu anlamda hani ortak gemi üretimi, işte savaş gemisi üretimi olsun, SİHA üretimi olsun. Bunlar da bence Türkiye tarafının daha hassas olması gerekiyor. Çeşitli belki sınırlamalar koyması gerekebilir. Yani Kiev yönetimine mesela bunları Donbas'ta kullanma sakın falan deyip o şekilde bir belki. Çünkü çatışma hani biliyorsunuz bunlar yapılabiliyor, sınırlamalar yapılabiliyor.
Evet.
Çünkü Ruslar İdlib'de verir bunun karşılığını, başka yerde verebilir, yaptırımlar olarak verebilir, enerji meselesinde verebilir. Son bir husus tabii bu anlamda Türkiye'nin nasıl diyeyim Ukrayna tarafıyla geliştireceği bu askeri stratejik ilişkilerin yani NATO'yla ilişkileri, yani şunu özür dilerim, şu aklıma bir gitti geldi. Yani şu dakikadan sonra mesela batılı ülkeler muhtemelen çeşitli yaptırımlar kabul edecektir. Rusya'ya yönelik yaptırımlar kabul edecektir. Türkiye'nin bu anlamda Donbas'ı tanıması, Rusya'nın tanıması, işte batılı ülkelerin yaptırımlarına katılıp katılmaması da bence önemli.
Yani Batılı ülkeler ne yapabilecek? Onu merak ediyorum.
Evet.
Yani nasıl bir yaptırım uygulayabilirler? Sonuç itibariyle baktığımız zaman Putin canlı yayında, televizyonda, ekranda kararname imzalıyor. Ve aslında bu sadece NATO veya ABD bir meydan okuyuş değil, genel olarak dünyaya bir mesaj gönderdiğini düşünüyorum ben kendi adıma.
Evet.
Ne yapacak yani ABD ne yapacak, NATO ne yapacak, Avrupa Birliği ne yapacak, ne yapabilir?
Yani benim şahsi kanaatim hani daha böyle geniş, büyük bir işgal falan bahsediliyordu. Daha böyle yıkıcı yaptırımlardan bahsediliyordu. SWIFT'ten çıkarılması, Kuzey Akım'ın 2'nin durdurulması gibi yaptırımlar veya daha da büyük yaptırımlardan bahsediliyordu. Ama şimdi Rusya tarafı sadece Donbas'ı tanıdığı için zaten orası bağımsızlık ilan etmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o anlamda böyle biliyorsunuz Biden da bir ara şey demişti.
Hı.
Yani bir işgal var, işte küçüktür, büyüktür. Bir sonra o laf geri alındı. Hani Donbas'ın işgali veya Donbas'ın tanınması meselesi, Rusya tarafından tanınması meselesi böyle Batı tarafından yaptırımları tetikleyecektir ama bunlar böyle Kiev'in alınması gibi de değil. Yani Ruslar Kiev'i bombalasaydı, Harkov'u alsaydı, Odessa'yı alsaydı bu daha büyük, çok daha büyük belki yaptırımlar söz konusu olabilecekti. Dolayısıyla
Bunlar şu anda olasılık dışı gibi görünüyor sanırım, değil mi?
bunlar işte olasılık, bence olasılık dışı şu an itibariyle onlar rafa kalktı. Dolayısıyla hani Donbas'ı tanıması Rusya'nın, savaş olmadı. Yani bir çatışma o anlamda dediğim gibi bence büyümeyecektir. Yani büyüyebilir ama bunun riski, yani ihtimali az, yani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani yaptırımlar kabul edilecektir. Muhakkak Rus ekonomisini sarsacaktır. Ama o kadar da yani derinden sarsacak yaptırımların, büyük yaptırımların ben kabul edilmeyeceği kanaatindeyim. Yani Kuzey Akım 2'ye mesela Almanya rafa kaldırır mı? Belki biraz daha erteletebilir süresini, hani hayata geçmesini. Şu an çünkü yani belki 4-5 ay içerisinde gaz pompalaması bekleniyor. Belki hani biraz daha uzatılabilir ama çok da böyle uzayacağını zannetmiyorum. Avrupa'daki gaz fiyatları malum. Dolayısıyla hani Donbas'ı dediğim gibi zaten yani Kiev'i almadı, Harkov'u almadı, Odessa'yı almadı. Savaş büyümedi, binlerce insan hayatını kaybetmedi. Dolayısıyla daha böyle sınırlı yaptırımların kabul edilme ihtimali bana şu an itibariyle hani daha yüksek ihtimal gibi geliyor. Dolayısıyla bu yaptırımlar yani Rus ekonomisini sarsacaktır. Ama hani o kadar da altından üstesinden gelemeyeceği bir yük de oluşturamayacaktır. İşte hani Türkiye'nin nasıl işte şimdi bu batılı ülkeler yaptırımlar kabul ederken Türkiye acaba bunlara katılacak mı, katılmayacak mı? Bu bir soru işareti. Çünkü biliyorsunuz Kırım'ın ilhakı meselesinde mesela Türkiye katılmadı batılı ülkelerin yaptırımlarına. Niye? Çünkü birçok ilişkisi var, ekonomi, ticari, şu bu. Şimdi dolayısıyla hani Türkiye bu yaptırımlara dahil olursa Rusların Türkiye'ye yönelik dediğim gibi misillemede bulunma ihtimali yine çok yüksek olur. Türkiye ekonomisi malum. Turizm en büyük kaynak o anlamda Rusya tarafı. Ticaret ilişkileri o anlamda yine Türkiye mal sevk ediyor, sevkiyatı var Rusya'ya. Oradan birkaç milyar dolar kazanıyor. Dolayısıyla Ruslar da ona cevap vermek durumunda kalır.
Hani dediğim gibi Türkiye o yaptırım ikileminde de kalabilecektir. Yani batılı ülkelerin yaptırımlarına katılayım mı katılmayayım mı diye ortalığı böyle, evet.
Yani mevcut duruma baktığımız zaman da Türkiye'nin yaptırım durumuna katılması çok da mümkün görünmüyor ama tabii
Mümkün değil gibi. Evet, mümkün değil gibi. Yani düşük ihtimal, o da düşük ihtimal gibi geliyor bana da aynen o şekilde. Çünkü dediğim gibi yani Kiev'i almak var. <laughs> Hani Kiev'e kadar gitmesi var. Milyonlarca belki insanın göçmen olma durumu vardı. Mesela Avrupa Birliği açısından düşündüğünüzde Almanya mesela yüz binlerce belki milyonlarca Ukraynalı göçmenin gelme ihtimali azaldı, öyle değil mi? Yani orada durdu çünkü. Savaş bir anlamda pat diye durdu. Dolayısıyla hani Almanya'nın yerinde olsanız yani Amerika muhakkak baskı yapacaktır. Ama hani kendi çıkarları da var. Kuzey Akım 2'de örneğin %50'sini Alman şirketleri yapıyor zaten. Yani finanse etmiş durumda. Dolayısıyla hani dediğim gibi çeşitli belki uzatmalar söz konusu olabilir ama günün sonunda o proje hayata geçer gibi geliyor. Ama Türkiye yaptırımlar konusunda olduğu, yani askeri savunma sanayi alanında olduğu gibi yaptırımlar konusunda da haliyle bir ikilem içerisinde olacak. Rusya'ya yönelik daha dikkatli bir politika izlemesi gerekecek. Son bir husus hani Türkiye meselesinde tabii Rusya hani sert gücünü bir kez daha gösterdi. Bu önemli. Yani Donetsk Halk Cumhuriyeti, Lugansk, işte daha geçen ay Kazakistan'a değil mi barış gücü falan.
Evet, konuşmuştuk biraz.
İşte Dağlık Karabağ aynı şekilde oraya askerler 2000 civarı Rus askeri yerleşti 2020 yılından sonra. İşte Suriye, Libya hani hep biliyoruz hep buralar. Doğu Akdeniz Rus artık orada daimi askeri gücü var. İşte Karadeniz daha yeni cumartesi günüydü zannediyorum. Müthiş bir böyle stratejik nükleer silahlar tatbikatı falan yaptı Rusya. Şimdi askeri gücünü, hard power'ını, sert gücünü daha güçlü bir şekilde önümüzdeki dönemde bence gösterecek. Bu nerede olur, başka yerde olur, o başka bir konu. Ama hani Türkiye Rusya ile ilişkilerini şu son özellikle 6-7 yıldır hep böyle hard power üzerinden giden bir ilişki modeli de var. Bunu görmek lazım. Yani Suriye'si, Libya'sı, Karabağ, işte Karadeniz, şu bu. Dolayısıyla hani ben şahsi kanaatim Türkiye tarafı böyle Rusya'nın hani sert gücünün o nefesini ensesinde daha fazla önümüzdeki dönem hissedecektir. Yani bu Suriye meselesi, İdlib meselesi olsun, başka meseleler olsun. Bu anlamda ona hazırlıklı olmak lazım.
Putin'in açıklamaları tabii çok konuşuldu ama onlardan biri Sovyetler Birliği'nin kuruluş ilkelerine geri dönmemiz gerekiyor dedi. Nasıl okumalıyız bu cümleyi?
Yani orada hani Sovyetler Birliği'nin kuruluş ilkeleri derken hani bir Sovyet eski Sovyet Cumhuriyeti'ni tekrar eski Sovyetler Birliği'ni kuralım diye bir ben hedefi olduğu kanaatinde değilim. Putin'in daha önceden de bir söylemi var. İşte Sovyetler Birliği'nin yıkılmasına üzülmeyen Rus işte onun kalbi yoktur, vicdanı yoktur.
İşte Sovyetler Birliği'ni yeniden diriltmek isteyenin de aklı yoktur anlamında, hani beyni yoktur diye. Hani biraz gerçekçi bence. Ama bir özlemi var mıdır? Var tabii ki. Yani Türkiye'de de işte Kanuni Sultan'sı, Muhteşem Yüzyıl falan nasıl var ise, Diriliş Ertuğrul işte bilmem başka başka böyle. Rusya toplumunda da özellikle belli bir yaşın üzeri, 50 yaşın üzeri Sovyetler döneminde doğmuş, büyümüş, şu an Rus siyasi eliti zaten bunlardan oluşuyor. Dolayısıyla bir özlem o anlamda vardır ama bir de gerçekçi olmak lazım. Yani Rusya tarafının ben en baştan beri Kiev tarafı Donbas'a yönelik bir askeri harekata girişmedikçe Rusya'nın Ukrayna'yla savaşmak istemediğini ben söylemiştim. Hala onu söylüyorum. Onda da yanıldığımı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü savaş çıkmadı zaten. Yani büyümeden o mesele kapandı. Dolayısıyla orada savaşı engellemenin bir metodu olarak bu sahaya sürüldü. Bu kart sahaya sürüldü. Yani Donetsk, Lugansk tanıdığınız zaman, askeri yerleştirdiğiniz zaman ne yapacak? Yani Ukrayna zaten, batılı ülkeler zaten Ukrayna için savaşmayacağını da gösterdi. Büyükelçiliklerini de geri çektiler. Ukrayna ordusu da artık hani dediğim gibi bu saatten sonra Rusya'yı orada direkt karşısına almak istemez. Hani orada Sovyetler Birliği'nin ilkeleri derken böyle kastettiği biraz böyle Rus dünyası, işte Ruslar hani Velikaya Rus, işte Belaya Rus, Malaya Rus, yani Küçük Rus, Büyük Rus, böyle Belarus, Ukrayna, Rus toplumu, o Rus dünyası, o Rus dünyasının hani kritik, nasıl diyelim o şeylerini, mevzilerini koruma, bunu bu konuda reflekslerini göstereceğini ilan etti açıkçası Putin. Nitekim sadece hani dediğim gibi o konuşma biraz ya bence şu açıdan önemliydi. Orada sadece biz Donetsk Halk Cumhuriyeti, Lugansk Halk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyoruz değil. Bunun çok daha ötesinde bir mesaj verdi orada. Ukrayna hani NATO üyeliğini ısrarla devam ettirirse yani bence ilerleyen süreçlerde çeşitli krizler baş gösterebilir. Şu anlamda yani Odessa'sı, Harkov'u, Kiev'i falan bunlar yani o devlet orada ayakta kalmaz. Yani Rusya buna tepki verecektir. Yani bunun da mesajını çok güçlü bir şekilde verdi bu anlamda. Hani dolayısıyla hani o Sovyetler Birliği ilkeleri derken bu coğrafyayı, bu Ukrayna, Belarus, işte özellikle bu coğrafyayı Batı'nın tam tümüyle Batı'nın kontrolüne bırakmayacağı dediğim gibi mesajını verdiğini ben düşünüyorum açıkçası.
Son olarak dünya yeni bir döneme girdi diyebilir miyiz bu adımlarla?
Yani girdiği özellikle Batı Rusya ilişkileri girdi. Aynı şekilde Rusya'nın Çin'le ilişkileri de bence daha fazla gelişecektir ister istemez. Çin'den destek almak isteyecektir veya batılı yaptırımlardan sonra zaten Çin'e yönelik bir yönelimi vardı Rusya'nın. O yönelim daha da fazla artacaktır, derinleşecektir. Bu anlamda hani Rusya-Batı ilişkileri de bir gerginliğe girecektir. Ancak dediğim gibi külli bir böyle daha bütüncül bir büyük bir işgal söz konusu da olmadığı için hani belli bir tolere de edilebilir gibi de geliyor bana. Yani hani biraz diplomatik izolasyon söz konusu olacaktır. Yaptırımlar işte sınırlı da olsa olacaktır. Ama hani altından kalkabileceği bir durum bu. Bunun haricinde de tabii Rusya'nın biliyorsunuz NATO'ya yönelik, ABD'ye yönelik güvenlik garantileriyle ilgili talepleri vardı. İşte NATO'nun genişlemesi, stratejik saldırı silahlarının Rusya sınırlarına yakın bölgelerde konuşlandırılması meselesi olsun veya silahlanma meseleleri olsun. Bu konularda haliyle bir aksama yaşanacaktır. Dolayısıyla hani düne göre ister istemez daha riskli bir dünyayla karşı karşıyayız. Hani o görüşmeler aksayacaktır muhtemelen. Yani ne ABD tarafı ne NATO hemen bu saatten sonra Rusya ile oturalım, o güvenlik garantilerini konuşalım falan demezler. Ama hani Medvedev de onu dün dedi. Neticede yapacak bir şeyleri de yok dedi. Günün sonunda yine gelip o stratejik istikrar dediğimiz o silahlanma meselesini dedi. İster istemez konuşmak durumunda kalacaklar bizimle ama şimdi ama sonra. Çünkü bir silahlanma da söz konusu Rusya açısından bakıldığında o da tehdit edebilecek. Öbürü de işte NATO, Ukrayna'nın NATO üyeliğini zaten dediğim gibi artık ona geçit vermeyeceğini ilan etmiş oldu. Dolayısıyla hani kastettiğim benim şu, tehlikeli, daha riskli bir döneme girdi Rusya-Batı ilişkileri, hani dünya konjonktürü açısından, dünya politikası, uluslararası ilişkiler açısından bakıldığında ancak o savaşın orada büyümemiş olması her halükarda belli bir süre sonra da hani yine tolere edilebilir bir düzeye çekilebileceği düşüncesini de bende oluşturuyor açıkçası. Yani Rusya-Batı ilişkilerini kastediyorum. Yani kimse böyle köprüleri tümüyle atmaya, özellikle kıta Avrupası ülkeleri Rusya ile köprüleri tümüyle atmaya böyle yatkın değiller diye düşünüyorum ben. Hani gerilim olacak ama işte bir süre sonra sanki tekrardan işler rayına girer gibi de geliyor bana açıkçası.
Çok teşekkürler. Oralardan bağlandınız ve gözlemlerinizi, uzmanlık alanınızı bize aktardınız. Çok çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar herkese.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Zübeyde Sarı ile gündemin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aslında bildiğiniz üzere Putin Donbas'ın bağımsızlığını kameralar karşısında imza atarak dünyaya duyurdu ve bu ABD ve NATO'ya karşı bir meydan okuyuşu olarak yorumlandı. Bu tanımanın ardından batılı ülkeler arasında muazzam bir görüşme trafiği başladı. Henüz Uygulanacak olan yaptırımlarla ilgili net bir bilgi yok ama önümüzdeki saatlerde, belki günlerde bunlar netleşecek ve Rusya-Batı ilişkileri tehlikeli bir sürece girdi diyebiliriz. Hatta dünya yeni bir döneme girdi diyebiliriz. Ve programı bu sözlerle noktalayalım. Yarın başka bir konu ve konukla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.